Hiç ömrümde böyle bir şeyler görmedim ya. Hiç hiç. Tarihte böyle hiç bir şeyler görmedim. Sanki bunlar katliam, katliama gelmişler. Bizanslılar bu ağacı böyle kaldır. Bu, bu sökülür mü? Bir evlattır ya bu. Bu bir evlat evlat. Bu yetişene kadar adamın ömrü bitiyor.
Müvekkillerimize ait olan yaklaşık on bin ağacı kapsayan bir bölgede ağaçlar geçen hafta Perşembe akşamı kesilmiştir. Burada çok on yıllık fıstık ağaçları, zeytin ağaçları üretime geçecek, yani ürün vermeye hazır ağaçlar acımasızca katledilmiştir. Biz geçen haftadan bu yana e, gerekli yerlere gerekli şikayetlerde başvuruları yaptık. E, bizim müvekkillerimiz burada ciddi mağduriyetler yaşıyorlar. Biz burada olayın peşine sonuna kadar gideceğiz. Şu anda faillerle ilgili bir ortaya çıkan bir şey yok. Ama burada bu insanların zararı, ziyanı çok büyük.
Yurt dışından geldim. Buraya yatırım yaptım. Fıstık ağacı diktim. Fıstık ağaçlarım hepsi aşılı. Birkaç yılın içinde ürün vereceklerdi. Fıstık ağaçlarımın hepsini kesmişler. Fıstık ağacı yetiştirmek de çok zordur bildiğiniz gibi. Bütün ağaçlarımı kesmişler. Ben burada devletin araştırmasını istiyorum ki bir daha böyle bir ağaç katliamı, bu gerçekten bir real ağaç katliamıdır. Bir daha ağaç katliamı olmasın.